Merhabalar. Bugün sizlere siyaset hakkında yaptığım bir araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Siyaset veya politika, devlet işlerinin düzenleme ve yürütme sanatı ile ilgili özel görüş ve anlayıştır. Politika bilimi, politik hareketler ve güç edinilmesi ve kullanımı konusunu inceler. Politika toplumun halka dair yaptığı tüm etkinliklerdir. Aristo. Eflatun ve Aristo'nun kurucuları olarak kabul edildiği bu gelenekte etik sorunu incelemek önceliklidir. Olması gerekenle ilgilenir. Günümüzde ise bu gelenek bireysel özgürlüğün sınırları ne olmalıdır? Devlete neden itaat etmeliyim? Gibi normatif sorularla uğraşır. Deneyici geleneğin izlerini birçok siyaset bilimcide görürüz. Günümüzde özellikle Amerikalı siyaset bilimciler tarafından kullanılan birçok çözümleme geleneğidir. Var olanı, işleyiş sisteminin ne olduğunu anlamaya çalışır. John Locke ve David Hume çalışmalarının sayesinde yaygınlaşan deneycilik pozitivist şekilde değiştirmiştir. Deneycilik sosyal bilimlerde de doğa bilimlerinin yöntemlerinin kullanılması gerektiğini savunur. Siyaseti bilimsel olarak ele alan ilk kişi Karl Marx'tır. bin sekiz yüz yetmişlerde diğer sosyal bilimlerde olduğu gibi siyaset biliminde de davranışsalcı akım kendini göstermiştir. bin dokuz yüz yetmişlere kadar bilimsel gelenek etkisini ağırlıklı olarak göstermiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgi ağacını sulayın. Hoşçakalın.